Murat abicim.
Halil böyle yapıyor. Allah seni bildiği gibi yapsın diyor. Ertuğ böyle.
Gitmiş onun sinirlerini almıştır onun.
Sonra kanser hücresi gibisin diyor.
O neymiş ya?
Onu bilmiyorum, yine böyle.
Allah korusun.
Neyi doğru yaptın diyor. Yine böyle. Hiç tepki yok adamda. Vallahi billahi inanır gibi.
O da böyle gitti bence.
He?
O da böyle gitti.
Ben bilmiyorum yani şey oldu çocuk yani.
Bilmiyorum da gitti.
O da bir tuhaflaştı adam yani. O ilk başta da böyle değildi. Ee, sanki çocuk böyle bir hani böyle hayal e, dünyası nerede olduğunu bilmezsin ya böyle. Uçarsın havalarda. Öyle bir hal aldı çocuk. Yani tepki veremez hale geldi yani.
Ve evet bravo, tepki veremiyor.
Tepki veremiyor artık.
Veremiyor şu anda.
Ha çünkü azarlıyorlar, hakaret ediyorlar, bağırıyorlar. Çocuk cevap da vermiyor. Yani şimdi bu Halil'in o Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bence cevap bak, en büyük yanılgıya da burada düşüyor birçok Survivor yarışmacısı.
He.
Şimdi mesela bu adam tepki vermiyor diye daha çok üstüne giden var. En büyük yanlışı orada yapıyorlar.
Yalnız bu eğer bir, bak ben sana söyleyeyim.
Bu tepki verirse bu da sıkıntılı tepki verecek çünkü.
Ee, öyledir çünkü. Bu, bu şimdi bak durur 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 bir anda.
Sıkıntılı tepki verecek sana. Ama öyle bir adam.
Tabii. Mesela şeyde de böyledir bak. Mesela böyle iş yerlerinde falan böyle mesela bizim ya, çocuklarda var ya bizim mesela en sakini kim diyelim mesela bizde Mustafa abi Can Can ha.
Can.
Ya kesin.
Bizde Can var ağzı ağ, ne, ağzı var dili yok Can'ın.
Tabii.
Böyle mesela bir
Can mesela dünya yıkılsa mesela diyelim ki dünya yıkılsa Murat abi Can nasıl tepki verir?
yok. Can şey yapıyor mesela şimdi ben, ben benim, benim yanımda mesela bomba patlasa Can bomba pat. Öyle mi abi? Öyle değil Can. Yani Can'ın tepkileri öyle. Şimdi bak yalnız şöyle bir şey de vardır. Şimdi mesela böyle dedi mi bir yerde çalışan insanlar var. Hiç konuşmaz mesela, sessizdir o ve hep masada oturur iş yerinde. Sonra o iş yerinin bir gecesi olur. Yemek düzenlenir.
Eğlence gecesi gibi.
Ha eğlence, herkes de o yemeğe gelir. O gecenin en çok dans eden, en çok masada yiyen, en çok ortalığı karıştıran adamı da o olur. Bir anda onda bir patlama görürsün böyle.
Allah Allah.
Anladın mı? Öyle tipler vardır böyle. <laughs> Şimdi bu Ertuğ da eğer bir patlarsa yanardağ gibi, Vezüv yanardağ gibi iki tane haritayı kentten sildi biliyorsun Vezüv yanardağ. Bu çocuk da patlarsa eğer Halil'i Malil'i kentten silebilir. Bak ben sana söyleyeyim. Çünkü ben çocuk çok sabrediyor yani. Öyle de nasıl duruyor ben anlamıyorum yani. Hayretler içerisindeyim ya.
Evet Hanzade.
Yani görüntüler ile ilgili genel yorumumu az önce yapmıştım zaten. Tek bir şey dikkatimi çekti. Bu bir strateji olabilir. Kaybeden yarışmacı olduğu için genelde. Ee, o yüzden yüklenmemek için olabilir. Her ne sebepse tek doğru tepkiyi, tek insani tepkiyi Aziz veriyor. Yani sessiz ve sakin bir ses tonuyla yaptığı hatayı anlatıyor. Adamın üstüne gitmeye ne gerek var? Bitmiş maç artık. Hepiniz kaybediyorsunuz. Ee, tamam hadi Özgür'le Asena'nınki bile bir tık daha anlaşılabilir. Çünkü en azından mesela Asena sadece şey söylüyor. Yanlış yaptığı yeri söylüyor. Yani bunu bunu yaptın. Yani Halil kanser hücresi neyi doğru yaptın ki gibi başka yerlerdeki Aziz Ertuğ'la hiç anlaşamayan bir isim. O yüzden çok dikkatimi çekti. Anlaşamayan ve aslında Ertuğ'dan kendine bir e, olay ve düşman yaratma potansiyeli olan bir isim Aziz. Ama ona rağmen ne kadar saygılı yorum yaptı bilmiyorum, içinden şu geçiyor olabilir tabii. Ben kaybediyorum, şu an kaybeden bir yarışmacıya en ufak bir laf edemem. Bunu düşünerek mi yaptı bilemem. Ama çok doğru yaptı. Doğru tepkiyi Aziz verdi.
Bu arada İhsan'a sözü vermeden hemen şunu hatırlatmak istiyorum efendim. Biliyorsunuz Ramazan boyunca Survivor Ekstra'dan hemen sonra Emre Dorman'la Ramazan programı var. Ee, Kadir Gecesi'ne doğru da yaklaşıyoruz. O kadar keyifli programları oluyor ki izlemenizi tavsiye ediyoruz diyelim. Survivor Ekstra'dan hemen sonra Emre Dorman'la Ramazan programı. Sevgili Caner Taslaman hocama da buradan selam göndereyim. Buyursunlar.
Çok selamlar. Ee, <coughs> burun abalaya yapmışlar biraz. İşin ilginç yanı da yapanlar Halil İbrahim, Aziz, Cansu, Özgür, herkes.
Aziz bir şey yapmıyor ya.
Aziz de bir şey söylüyor yani. Hani sonuçta söylüyor, herkes bir şey söylüyor ama yani hmm, mesela Halil İbrahim'in yüzdesine bakıyorum, Ertuğ'dan düşük.
Ya çok kibar söylüyor insan ya.
Aziz zaten düşük. Asena'nın da düşük. Fıkra bu kadar yani işte onlar kendisinden daha iyi yarışmış bir yarışmacıya bir oyun kaybettiler diye bu kadar fazla yükleniyorlar. Saçma geliyor bana.
Murat abi sen şeyi söylersin diye düşündüm ben. Aziz bugün Ertuğ'a programın başında yüklendi ya bayağı bir. Yok mu senin listede? T D K'ya takılması lazım onun. Aziz'in Ertuğ'a söylediği.
Yok o yok ya.
Vay be.
He şey a, ha şey şey manyak mısın, takıntılı mısın diyorum diyorsun.
Yok yok. Aa.
Öyle dedi manyak. Bak onu unuttuk. O da çocuğa manyak mısın dedi.
O programın başında söyledi.
E işte takıntılı mısın, manyak mısın dedi.
Esas söylediği kelime yakalamamışsın.
Onu yakalayamadık.
Dönek dedi, dönek. Hatırlıyor musun?
He, ha şeyde teknede teknede teknede.
Ee, tek, teknenin içinde, teknenin içinde onu dedi. Ben dedim ki bu birazdan Aziz'i alır dedim, aşağı atar dedim ben.
Oy, oyun dönüşü. Tabii.
Duruyor.
Tabii. Ya adama söylenen kaç tane laf saydık bak. Sayıyoruz sayıyoruz bitmiyor. Yani çocuğa edilen laflar inanılır gibi değil.
Sesini çıkarmıyor diye bu aralar fazla üstüne gittiklerini düş.
Aziz, Aziz şu an var ya, geceleri uyuyamıyordur Furkan. Çünkü Asena ön planda, duygu sömürü konusunda Aziz'e fark atmış durumda. Bütün yarışmacılar Asena'nın üstüne gidiyor veya bütün olayları Asena daha iyi işlemeye başladı.
Eyvah.
Aziz var ya geceleri böyle tırnaklarını falan yiyordur. O yüzden böyle birini arıyor, Ertuğ'a falan sarıyor işte. Çünkü ona bir düşman lazım. O düşman olmazsa Survivor'da tutunamayacağını biliyor.
Kesinlikle.
Tek dalı düşman veya işte bir olay, bir hikaye, bir öykü, bir roman. Bir şey lazım Aziz'e. Onu arıyor. Şu an Asena'nın bu buradan yürüdüğünü de görmüştür. Çok bozulmuştur.
Ama ben e, bu akşam Aziz'i bir şeyini takdir ettim. Helal olsun. E, bütün karşı takım bench Asena'ya yüklenirken bir Aziz bir Aziz korudu onu bak.
Korudu. Korudu.
Çünkü Aziz biliyorsun onu çok haz etmez.
Evet.
Ama adam kendi takımından olduğu için ötekiler sus pus oldu. Aziz çıktı, Asena'yı korudu.
Ki yine de bir şey söyleyeceğim. Yine de Asena Aziz'e karşı da çok kötü üsluplar kullanmışken, bu da varken yani yine de şunu söyledi Aziz orada.
Evet. Yani
Dedi ki böyle bir kelimeyi asla hiçbir yarışmacı hiçbir yarışmacıya ortaya bile söyleyemez.
Ortaya bile.
Bunun bir yaptırımı olacaktır dedi. Sakin ol dedi. Asena'yı aldı çünkü o orada çok ya doğru olanı yaptı. Bak tebrikler.
Avukat.
Diyorum size bir Aziz kaldı, bir Özgür kaldı. Gerçekten ruh hali çok e, sakin olan diğerlerine göre.
peki e, şeye Asena en çok kime iyi geliyor orada Asena?
Kime iyi geliyor? Asena onunla konuşunca o çok mutlu oluyor. Kim o?
Barış.
Barış.
Barış, Barış tabii tabii.
Tabii.
Bir kere ama o takımı değiştirdi şimdi.
Barış Asena ama olsun olsun ama Asena ile Barış konuşurken Barış çok mutlu oluyor.
Takımı değiştirdi. Ya garibim Barış'a, garibim Barış'a bu Survivor'da hayatında, bu Survivor hayatındaki tek motivasyon konuşmasını Asena yaptı.
Evet. Asena evet.
Bir on beş saniye yaptı. Barış var ya böyle Sünger Bob gibi oldu.
Bayıldı bayıldı. Evet.
Yumuşadı böyle, yüzünde güller açtı.
İşte o Asena yani demek ki Asena'nın Asena'da iyi gelebiliyor yani.
Sen bana inanıyorsun değil mi Asena dedi.
Barış'la konuşunca bak Barış'a nasıl iyi geliyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Asena of bin böyle şeytana pabucunu ters giydi.
Ama Barış'a bir şey yapmıyor Barış'la.
Barış seviyor. Barış abi Barış ne yapsın lan? Barış'ı kim ne der ya?
Ama işte Barış çoğu kişi mesela Barış'ı bir anda dışlıyorlardı. Asena ona sahip çıkıyor.
Evet efendim. Selam faslına geçmiş bulunuyoruz Murat abicim.
Evet.
Buyursunlar.
Arkadaşlar hepinize çok selam var. Sevgili Mahir Elbir. Mahir kardeşimi biliyorsunuz. Hepinize çok selam var.
Oo, Bursa'dan.
<laughs> Bursa'dan.
Aa,
Aa.
Mahir kardeşimiz. Mahir canımız ciğerimiz. Mahir'e buradan. Mahir Elbir'e çok selamlar. Ve bizi izleyen herkese de çok sevgiler, saygılar.
Selamlar, sevgiler.
sen ona selam gönderdiğine göre herhalde tavuk istiyorsun sen.
Ne istiyorum?
<laughs> Sen boşa selam yollamazsın şu anda, öyle hissettim ben.
Mahir ya zaten Mahir biliyorsun şeydir yani popüler bir adam yani meşhur.
Eyvallah. Ben mesaj, Mahir Bey mesajı almıştır diye.
Tabii tabii tabii.
Ben hemen anladım ben.
Ha sen şunu demek istedin anladığım kadarıyla. Kızım sana söylüyorum gelinim sen anla.
<laughs> Hayır ben bilmiyorum. <laughs> Hayır, hayır bu arada bu arada tabii başımız gözümüz üstüne çok mutlu, mutlu oluruz ama ben hani selam bir anda çıkınca konuşma konuşma.
Ee, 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 ee. E, anladım anladım. Yok Mahir benim çok eski tanıdığım, ben her zaman selam söylerim ona yani.
Evet tamam peki. <laughs>
Benim selamım anneme, doğum günü çünkü.
Aa!
Aa, evet.
Aa, iyi ki doğdunuz.
Oo.
Geçen sene de kutlamıştık hatırlarsanız.
Evet.
Nasıl geçiyor yıllar?
Programın başında kutlamıştık.
Neydi hanımefendinin adı?
Reciye.
<clears throat> Reciye.
Reciye anneciğim ellerinizden öperiz. Allah sağlıklı mutlu seneler versin.
Mutlu yıllar diliyoruz.
Ailenizle birlikte, evlatlarınızla birlikte inşallah.
Öyle sadece söylemeyle olmaz. Geleneksel hareket.
Şarkı.
İyi ki doğdun Reciye Hanım.
İyi doğdun Reciye.
İyi ki doğdun Reciye Hanım.
İyi ki doğdun Reciye anne.
İyi ki
İyi ki doğdun, iyi
<laughs>
doğdun, iyi ki doğdun,
ki doğdun, iyi ki
Mutlu yıllar
iyi ki doğdun.
doğdun Reciye Hanım.
Annem.
size.
Anneciğim nice yaşların olsun hep beraber inşallah.
Ben de bizi izleyen herkese iyi geceler diliyorum. Ve doğum günü olan herkesin de doğum gününü kutluyorum bu vesileyle.
Annemin?
Anneninki zaten az önce kutladım.
Evet tamam.
Ama ekstra olarak İhsan'ın annesi Reciye Hanım'ın doğum günü bir kez daha enişten dileklerimi kutluyorum.
Benim ta Aralık ayından kalma bir selam sözüm var efendim. Ben Şebi Arus sebebiyle Konya'ya gittiğimde, yalnız bu arada ya Konya'nın yemekleri var ya, böyle bir şey olamaz.
Allah Allah. Etli ekmek.
Etli ekmekler, düğün yemekleri, pilavlar, kavurmalar. Ee, gerçekten özellikle buradan sevgili Tayyar Atiker'e ve Ali İhsan abiye buradan kocaman selam gönderiyorum. Yani o kadar güzel beni orada ağırladılar ki sağ olsunlar. <laughs> Konya'nın bütün lezzetlerini bana orada tattırdılar. Onlara bir selam sözüm vardı. Çok teşekkür ediyorum. Yani e, Tayyar Atiker'in yanına uğrasınlar. Böyle bir Konya, Konya'ya özgü yemekler.
Yani Onlara da etli ekmek mi yollayalım diyorsun?
<laughs> Konya'dan
Ya sen var ya.
Sor sor.
buraya gelirse olmaz.
Sor.
Bizim bizim oraya gitmemiz lazım. Gidelim mi?
Öyle mi? Niye gitti? Davet etsinler gidelim.
Gide ederler ya. Her zaman davet ediyorlar ya.
E tamam. Ne, ne olacak gideriz ya.
Efendim Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kal.